bin yedi yüz elli altıda Salzburg'da doğan Wolfgang Amadeus Mozart, tarihin en büyük müzik dehalarından biridir. Daha beş yaşındayken beste yapmaya, altı yaşındayken konser vermeye başladı. otuz beş yıllık kısa ömrüne rağmen inanılmaz üretken bir müzisyendi. Eserleri bugün hala dünyanın dört bir yanında çalınıyor. Mozart'ın Türk Marşı diye bilinen eseri aslında Rondo alla Turca'dır. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da Türk modası, Turquerie çok popülerdi. Mehter'in vurmalı çalgılarından esinlenen besteciler eserlerine alla Turca, yani Türk tarzında bölümler eklemeye başladılar. Mozart da bu akımın etkisiyle mehter ritimlerini ve melodik havasını piyanoya uyarladı. Sonuçta ortaya çıkan Rondo alla Turca, günümüzde Mozart'ın en çok bilinen parçalarından biri oldu. bin yedi yüz doksan birde vefat eden Mozart'ın son sözleri, "Ölümün tadı dudaklarımda. Bu dünyadan olmayan bir şey hissediyorum" idi. Ölümünden sonra ardında bıraktığı müzik, yüzyıllardır insanları büyülemeye devam ediyor.